Para önemli arkadaşlar. Sadece kazandığınız para miktarı değiştiğinde hayatınızdaki birçok şeyin olumlu yönde gelişeceğini görebilirsiniz. Öncelikle daha iyi kıyafetler, daha güzel aksesuarlar alırsınız ve bu sizin daha çekici biri olmanızı sağlar. Parayla zamanı satın alabilirsiniz. Gereksiz birçok işinizi başkalarına yaptırırsınız ve ailenize, sevgilinize, sevdiklerinize daha çok vakit ayırır. Böylelikle ilişkileriniz daha kaliteli olur. Evet, her kadın paraya bakmaz ama sen kadınla date'teyken ödeyeceğin hesabı düşünüyorsan nasıl o anın keyfini çıkarabilirsin? Veya sen ay sonunda ödemen gereken faturaları düşünürken bir ilişkiye odaklanıp gerçekten güzel bir ilişki yaşayabileceğine inanıyor musun? Lafın kısası arkadaşlar, acilen siz de Printify ile para kazanmaya başlayın. Mobil uygulaması da var. Şöyle bir destek danışma grubu da var. Nasıl yurt dışından Printify ile dolar kazanabileceğini anlattığım detaylı bir video da var. Şu anda beni takip edip yorumlara link yazarsan saniyeler içerisinde özel mesajda